Selamun aleyküm arkadaşlar. Can Yavaş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlük yine aynı şekilde bir video çekeceğiz arkadaşlar. Hayvanlarımızla birlikte. Kızım yanıma geldi, benim belli. Biraz arpa verin dedim şeylerinde.
<laughs>
Bizim hayvanlar biraz böyle arkadaşlar. Elde verdiğimiz için böyle bize çok şeyler. Yani bağlılar.
Hepsi cana yakın.
Tavuk dahi olsa
Aha.
gördüğünüz gibi öteki de geliyor. Horoz ama elimi kalkmak yok geçenki gibi.
Gülübük. <laughs> Kuzu gel.
Tamam mı? O biraz eli kalkıyor arkadaşlar. Biraz daha şey. Bak sen de kalkmaya başladın.
<laughs>
Ne oldu kızım?
Hiç ellerinde oldular annem ya bunlar.
Öyle. Şöyle koyayım biraz bunu.
Kuzucuklar benim. Hepsi böyle bizim arkamızdan geziyorlar sürekli. Biz nereye onlar oraya.
Aynen arkadaşlar. Hayvanlarımız, tavuklarımız da yumurtlamışlar bakın.
Hı.
Yumurtalarını yapmışlar.
Kızım, üzüm yumurtladı mı
Bu da şimdi yumurtladı arkadaşlar. Ondan dolayı haber veriyor.
anne? <laughs> Mama istiyor kızım benim.
Yumurtladım ben diyor. Gel kızım sen de gel buraya. Gel sen de gel. Bu daha bu sene birisi arkadaşlar işte. Yani hemen hemen yaşına girecek buradan.
Bunların da videosu vardı annem küçükken, yavruyken.
Aynen. Yaşına girecek ondan dolayı.
Bu da bahara yumurtlar annem şimdi küçük biraz da.
Evet artık baksana yavaş yavaş ibikleri ortaya çıkmaya başlamış anne.
Hı hı.
Herhalde doğurur artık.
Kızardı gibi. Hı hı.
Ötekiler biraz yaşlı arkadaşlar.
Hı hı.
<laughs> Buna göre.
Onlar anaç tavuğu şöyle.
Anaç tavuklar.
Şöyle horozlarımız var.
Bu horozumuz biraz yabani onun dışında ama ötekiler çok elde.
Birkaç tane. Şöyle. <laughs> 4 tane horoz var. Gerisi tavuk. Böyle biz de birlikte bunlar da yaşayıp gidiyor böyle yanımızda. <laughs> Kızım. Kızım.
Ne yapıyorsun kızım bugün?
Hanimiş benim kızım. Sarı çiçeğim benim.
Türkü çığırmaya başladılar arkadaşlar artık bunlar.
<laughs> He.
O doğunca öyle yapıyor arkadaşlar.
O he, yem istiyor annem o.
Bağırır durur.
Yumurtlamışım bakayım bakalım.
Yemini verelim arkadaşlar.
Yumurtalarını saymıştım. Yumurtladıysa.
Dur kızım ben sana vereyim ya.
Yumurtlamışlar. Maşallah kızlarıma benim. Böyle kasa yaptık biz buraya. Şöyle içine ot koyduk biraz. Bunun içine yumurtluyorlar böyle.
Böyle biraz yem atalım.
Şöyle. Burada da otlarımız var. Böyle otun yanına koyduk.
Şöyle tavukları yem yanına ben biraz.
Burada. Veriyor musun anne?
Şöyle biraz yem atayım. Üzüm ne?
Arpa veriyoruz biz bunlara böyle.
Ha?
Arpa veriyoruz annem bunlara ya.
Öyle öyle ya, yetiyor onlara ya.
Arpa doğum yumurtlamasına daha yardımcı olduğu için arpa veriyoruz biz.
Ha, sen şöyle kızım.
Çünkü bunlar da arpayı çok seviyorlar.
Birazdan kapatırken, yani akşamüstü kapatırken de biraz arpa veriyoruz. Sabah veriyoruz, öğlen veriyoruz bu şekilde günlük 3 öğün.
Yani 3 öğün falan veriyoruz. Bazen 4'e de kaçıyor geliyorlar arkamdan, ben de atıveriyorum anne.
Yani mecbur kıyamıyoruz arkadaşlar, veriyoruz onlara da öyle.
Kıyamıyorum. Veriyorum.
Şöyle yavaştan gari keçilerimizin yanına gidelim. Yeni koyunumuz doğdu bir tane daha. Onun yanına gidelim artık.
Oraya doğru gidelim.
Bugün de çok rüzgarlık arkadaşlar hava.
Çok soğuk ve rüzgarlı bir hava var bugün. Oğlum aslan. Anne. Hani Benim kuzucuklarım ya. Annesinin güzelleri. Hay maşallah maşallah kuzularıma benim. Durun anne bakalım. Anne. Bizim bicirem nerede? Hani benim çocuklarım?
Evet, şey geliyor, rüzgar çarpmasın.
Ay bunlar uyumuşlar annesinin.
Bunlar ikizlerimiz arkadaşlar.
Bu da anneleri. Nazlı kızım. O kızım benim. Üşümüş bunlar, buraya yatmışlar kenarcık.
Oğlan biraz serinledi arkadaşlar bunlar var.
Burada da var ikizlerimiz. Kuzularımız. Maşallah. Ay. Hepsi birden başladılar.
Susunlar bakalım biraz, gelin Şöyle.
<laughs> Hepsi birden başladılar.
En son doğan hangi kuzumuzun yanına gidelim.
Kuzu.
En son kızımız doğdu arkadaşlar.
Bu sabah biz gelmeden önce doğmuş.
Tek başına doğmuş buraya.
Kızım.
Kalk bakalım.
Annesinin kuzusu.
Görüyorsunuz arkadaşlar şöyle.
Kuyu. Maşallah kuzuma benim. <laughs>
Bir tane daha kızımız oldu.
Maşallah.
O kızıma benim.
Annesinin güzeli. Allah nasip etti mi oluyor annem ya. Biz gelmeden doğumunu yapmış.
Hı? Biz gelmeden doğmuş arkadaşlar.
<laughs> Emzirmiş, fırlamış.
Kızım dur burada.
Tamam kızım, ellemez annesi, ellemez.
Ha? Ha kızım.
Ha, sadece seviyoruz biz o kızım, ellemeyiz.
Biz gelmeden doğmuş, emzirmiş. Yavrusuna bakmış kısacası arkadaşlar.
Kıyamıyor yavrusuna anne. <laughs> Anne. Gökçe kızım. Hanimiş benim kızım. Bunlar büyüdü artık. Birbirleriyle oyun oynuyorlar.
Oynayalım bakalım biraz daha.
Bu da oğluşunu. Boncuk. Kuzum. Nazife. Hani senin kuzucuğun anne? <laughs> O bayağı büyüdüğü için tutulmuyor. Bir de bizden kaçıyor.
Şöyle ha.
<laughs> Kaçıyor anne, bu tutulmuyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar toz oldu ortada.
<laughs> Ha, çok canlı. Gel gel Boncuk gel. Boncuk kuzum. Bunlar şimdi yemek istiyorlar. Bunlara yemek vereceğiz şimdi.
Fazla artık doğan çoğu doğdu arkadaşlar.
Aha.
Az kaldı doğmaya.
Hı hı. 4-5 tane var doğum yapacak olan.
Ondan sonra çoğu doğdu arkadaşlar artık.
Hı hı. Hani ben bunların samanlarını hazırlayayım.
Samanlarını hazırlayalım gelelim arkadaşlar.
Hı hı. Yemlerini hazırlayıp gelelim.
Evet arkadaşlar. Buradaki kapalı koyunumuzu verdik. Bir de öteki yeni doğan koyunumuzu da buraya koyduk. Yeni doğdu diye. Şöyle. Hepsi burada yonca. Sadece yonca yiyoruz arkadaşlar doğdu diye şimdi bunlara. Gördüğünüz gibi. Yoncaların yesinler. Ötekinleri de arkadaşlar da kardığımız samanla yoncayla karışık kardığımız verdik. Bunlar da orada yiyorlar. Şöyle yemlerine. Bunlara burada kapalı. Burası biraz daha kuytu olduğu için arkadaşlar daha sıcak oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi.
Bu da suları var. Suyu da az kalmış da inekten su koyarız. Bu da koçlarımız arkadaşlar. Kurbanlıklarımız. Şöyle gördüğünüz gibi. Kurbanlık iki tane tekemiz var. Bir de koçlarımız var. Yeni doğan kuzular biraz sakin oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Değil mi kızım? <laughs> Evet arkadaşlar, bizim kedimizle köpeğimizin oyunları bunlar da. Koca köpek ufacık kediyle oyun oynuyor arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Çok seviyorlar arkadaşlar. Bunları her zaman yakalayamadım bu oyun oynamalarını. Böyle bazen bir tutuyorlar oynamaları. Ama şimdi kısa sürdü arkadaşlar. Biz de hayvanlarımızı ilgiledik arkadaşlar şu an. Samanlarını verdik, yemlerini verdik. Koyunlarımızdan sıra buraya geldi. Hı.
Kuzum. Oyun mu oynuyorsun?
Sıra bunlarda arkadaşlar. Oyun oynuyorlar yani. Bir şey buldu arkadaşlar. Onu yiyor. Bu zaman havlıyor karabaş o zaman. Ama hiçbir zaman zarar vermez arkadaşlar mutlaka yani. Sadece havla. <laughs> Değil mi karabaşım? Evet arkadaşlar, hayvanlarımızı artık yaptık. İneklerimizi, koyunlarımızı, kedi, köpek, tavuk her şeyini hallettik. Şöyle şimdi size bir böyle baklalarımızı göstereyim. Bu sene gerçekten güzel bakla var arkadaşlar burada. Hatta şöyle gördüğünüz gibi çiçekli de baklalarımız. Artık bunlar daha anca çiçek açacaklar ama şöyle çiçek açmışlar da göstereyim. Şurada vardı. Bir iki gündür çiçekli onlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar çiçekliler. Komple tepeden tırnağa baklalarımız çiçekli. Yakında herhalde baklalar da gözüküyor. Burası arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi sona kadar bakla. Bunların otu ayıklanacak arkadaşlar bir arada. Vakitsizlikten dolayı ayıklayamadık otlarını. Şöyle görüyorsunuz. Buralar bu sene bayağı baklamız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bayağı bazı yerler çok sıkı. Doğrusu bu bakla tam ekilmedi arkadaşlar. Zaten burada bakla vardı. Bakla tohumla üstüne kalınca traktörle bir sürüldü. Olduğu yerde tekrardan bittiler. Oradan gördüğünüz gibi şöyle. Sona kadar bakla arkadaşlar burası. Bakalım göreceğiz. Mis gibi kokmaya başladı baklalar gerçekten.
Direkt arkadaşlar ağaçlar bile çiçek açmaya başladı. Şimdi onları da göstereceğim size ağaçlarımızı şöyle. Payam ağaçları. Evet arkadaşlar, baklalarımızın olduğu yer buralar. Buralarda bahçe olarak böyle ıspanak, marul ekilecek. Bugünlük de artık yavaş yavaş sonuna gelelim günün. İşimiz bitti artık. Hayvanlarımızı yaptık. Şöyle güzel. Hava kapalı arkadaşlar. Bugün biraz da soğuk aslında. Esmesi şöyle soğuk esiyor. Bugün de bu kadar diyelim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.